Merhaba arkadaşlar. Asil'in dünyasına hoş geldiniz. Birlikte eğlenmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Çocuklar, biz bugün yaylamıza geldik. Asil akülü arabasına kavuştu. Asil'in mavi bir akülü arabası var. Asil. Asil mutlu musun? Ay inanmıyorum. Asil nerelerden geçiyorsunuz siz? Anneciğim nerelere gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Asil? Müzik de açmış Asil bakın. Asil arabanın içini gösterelim mi arkadaşlarına? Hadi gösterelim arabanın içini. Neler var burada? Dur nereye iniyorsun? Neden iniyorsun? Gidiyor bak baba. Sürüyor seni. Hadi otur. Hadi aç müziğini bas kornaya. Uuu. Wow, nerelere gidiyor Asil? Bakar mısınız ya? Asil uçuyor. Oo, müzik de açtı Asil. Asil yakalayacağım seni. Nereye gidiyorsun? Bunlar derelerden tepelerden geçiyor. Nereye gidiyorsun Asil? Seni yakalayamıyorum. Wow, harika. Çocuklar bakar mısınız? Burası yemyeşil. Biz yaylamızı çok seviyoruz. Ağaca çıkacaktın Asil neredeyse. Dön anneciğim dön, döndür döndür direksiyonu. Aa, kornaya basıyor bir de kornaya. Asil kornaya basıyor bir de. Oo, müzik de açtın bakıyorum. Oo. Asil burası yemyeşil olmuş değil mi? Ayıcıklı ceketiyle arabasını sürüyor benim oğlum. Asil mutlu musun? Akülü arabasına kavuştu çünkü benim oğlum çok mutlu. Asil taşa çarpacaksın ay. Evet parka gidiyormuş Asil arabasıyla. Parka gidiyormuş. Aman Allah'ım yeşilliklerden geçiyorsun. Aa, nereden çıkacak öyle? Asil nasıl çıkacaksın? Kaldın burada anneciğim. Ah baba yardım etti sana. Baba yardım etti. Sonunda kurtulduk. Tepelere çıkmıştık. Asil niye gülüyorsun? Bir an çıkamayacaksın sandım oğlum. Ne yapıyorsun? Bir de kahkaha atıyor ya. Wow. Dedenin arabasına doğru mu gidiyorsun yoksa? Oraya çıkabilir misin Asil? Hadi canım inanmıyorum. Asil nereye gidiyorsun? Huu, havuza doğru gidiyor Asil. Arabasıyla havuza atlayacak sanırım. Asil nereye? Huu, Wow, Asil manzaraya mı bakmaya geldin? Manzaraya bakmaya geldi Asil. Aa, havuza girecekti neredeyse arabayla. Asil, Asil beni ezeceksin Asil. Beni eziyordun. Önüne bak anneciğim ya, beni eziyordun neredeyse. Woo! Aa, buradan nasıl geçeceksin? Ay ay durun, dur şuradan göstereyim seni. Wow Asil. Nasıl bir yoldan geçiyorsunuz? Vay, harika bir yoldan geçti Asil. Gel bakalım bana doğru. Gel. Asil'in arabası mavi renk, ışıkları da yanıyor. Oo, Asil göle mi gireceksin bu sefer de? Aa, buradan manzara bakmaya gelmiş benim oğlum. Asil eğlenceli mi? Özlemiş misin akülü arabanı? He? Özledin mi akülü arabanı? Vay canına ya, bu araba çok güzel. Arkası da çok güzel, evet. Hani müziğini aç bir görelim, bir müziğin nerede? Şuradan basıyorduk ya müziğine. Ah! Harika müziği. Aa, ne güzel müzikleri var. Oo, o da vitesi sanırım. O vitesi mi anneciğim? Evet. Hadi gidelim. Sür babası, çok hızlı. Dur, aynaya çarpacak babası, dur. Kaza yaptık. Eyvah, anneannemizin süslerini kırıyorduk neredeyse. Asil, kaza yaptık. Olamaz. Nereye gidiyor gene ya? Asil gene bir yerlere gidiyor. Kornaya da bastı. Uhu! Asil geliyor. Asil geliyor. Gene değişik bir yerlerden geliyor. Tangur tungur yollardan. Çok zorlu yerlerden geçiyorsun Asil. Asil taşlara indin. Önüne bak. Nerelerden geçiyorsun anneciğim? Aman Allah'ım.
<coughs> Asil. Gel. Takıldın mı? Asil takıldı sanırım. Çocuklar, Asil galiba. Evet Asil. Beni ezeceksin anneciğim, dur. Asil hadi bay bay yap arkadaşlara. Bay bay de. Evet, havuz burası. Hadi görüşürüz arkadaşlar diyelim. Bay bay yap. Asil. Asil bay bay yapar mısın?